En yakın arkadaşınızı, arkadaşlarınızı bir düşünün bakalım. Bu arkadaşlarınız hayatınıza nasıl girdi? Nasıl samimileştiniz? Konumuz şudur efendim. Arkadaşlarımızı nasıl seçeriz? Neye göre seçeriz? Ünlü yazar Lewis, ne? Sen de mi? Bir tek bendim sanıyordum dediğimiz anda başlar arkadaşlarımız diyor. Aynı şekilde Yunan düşünür Plato da benzerlikler arkadaşlıkları doğurur demişti milattan önce 360 yılında. Aristo benzer bir yorum yapmıştı. Kendimize benzeyenleri sevdiğimiz söylenir. Peki gerçekten arkadaşlarımızı neye göre seçiyoruz? Birincisi çıkar ilişkileri. Evet, yaptığımız şeylerin çetelesini tutmuyoruz ama işin sonucunda sen benim sırtımı kaşı, ben de senin sırtını kaşıyıma dönüyor. Unutmayın, birlikte keyif alıcı sohbet yapmak dahi bir çıkar ilişkisidir. İkincisi, sosyologlara göre arkadaşlık ilişkisi evrimsel olabiliyor. İnsan kendine yakın hissettiği, gen haritasına uyuştuğu insanları yakın arkadaşı olarak görmek istiyor ve seçiyor. Üçüncüsü, bazı psikologlara göre ise verdiğini aldığı insanla arkadaşlık kuruyor. Yani size bir sır anlatıldığında siz de sırrınızı anlatma güveni doğuruyorsunuz ve arkadaşlıklarınız bu şekilde başlamış oluyor.